Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an İzmir'deyim. İzmir'de bir yoğunluğun içerisindeyim. Sesim net geliyor mu bilmiyorum. Bir yoğunluğun içerisindeyim. Sebebi şu, karavanımı sattım. Ama bu benim için çok da kolay olmadı. Duygusal anlamda değil, <laughs> sadece fiziken yorgunluk var. Çünkü karavanı bir hanımefendiye verdim ve biraz da pozitif ayrımcılık yaptım açıkçası. Şöyle oldu, karavanıma baktı, beğendi, etti vesaire. Önce bir ekspertize gittik. Ekspertiz sonuçları çok olumlu geldi, sağ olsun. Dağ bayır kullanıyordum tabii, yapılması gereken birkaç şey vardı ama motorluk sorunlar değil. Sadece işte akslar değişecekti, rot başları değişecekti, rot kolları değişecekti falan. Bunları da yaptırdım. 4 tane kış lastiği taktırdık falan filan işte. Ön camda çatlak vardı, ön cam yenilendi. Bula bula oldu. Bütün bunlar olduktan sonra da artık anlaştık. Her şey güzeldi. Sonra hanımefendi arabayı beğendi. Dedi ki hani İstanbul'a getirirsen sevinirim dedi. Ama İzmir'deyken hazır, karavanı da İzmir'de yaptırmışken, biliyorsunuz Ufuk'a yaptırmıştım karavanı, Çalışkan Mobilya'ya. Parkede çatlak vardı. Masada biraz sallantı vardı. Bir de boyada ufak bir lokal deforme vardı. Benim silerken fazla bastırdığım için. Bunları yaptırayım dedim. Bu üç şeyi yaptırayım dedim. Ufuk'un yanına geldim. Ufuk dedim, durum böyle böyle, şunları yapalım da abi. Sonra gidelim. Abi sonra herkes pozitif ayrımcılık yaptı. Dediler ki ya bu kadın bunu nerede yaptıracak, şunu nerede yapacak, baştan yapalım, şöyle yapalım, böyle yapalım. Bir girdik işin içine abi. Her şey baştan boyandı. Şimdi size o görüntüleri aktaracağım. Her şey baştan boyandı. Ve bütün bunlar fiyatta anlaşmama rağmen yapıldı. Sadece içimizden geldiği için, benim de içimden geldiği için, Ufuk'un da içinden geldiği için, ekibin de içinden geldiği için biraz da dediğim gibi pozitif ayrımcılık, hani bir kadın olması, sanayide çok vakit geçirmesini gönlümüz razı olmayınca onu nerede yapacak, bunu nerede yaptıracak diye her şeyi baştan biz yapalım dedik abi. Hem hanımefendiye sürpriz olsun dedik. Muhtemelen bu videodan <laughs> görecek. Hem de benim olsun istediğim şekle getirdik. Bütün dolap kapakları tekrar söküldü, kulplar çöpe atıldı, yeni spor kulplar gelecek falan. Bütün bunlar abi baştan yapılıyor. Şimdi gelin size biraz o görüntüleri göstereyim, biraz izleyin.
Mutfak masam söküldü. Baştan zımparalandı. Macun atıldı. Vernik atıldı. Boyandı. Baştan yapıldı. Aynı şekilde tabii lavabo kısmı da. Ondan sonra gel abi, devam et. Gel abi. Ondan sonra masa aynı şekilde söküldü. Zımparalandı. İşte macunu atıldı. Verniği atıldı. Boyandı. Aynı şekilde mutfak dolabının uzayan kısmı da böyle yapıldı. Mutfak dolabını komple değiştirdik. Bütün kapaklar mapaklar her şey komple değişti. Farklı bir sistem yaptık. Bence güzel oldu. Bittiğinde onu da çekerim. Onun da bu çekmece şeyleri, çekmece kapakları bunlar boyandı, edildi. Hazır. Takılmayı bekliyor. Kurmayı bekliyor. Yaklaşık 4 gün falan sürdü ama daha bitmedi abi. Gel. Oturma grupları yerlerinden söküldü. Baştan boyandı abi. Orada da burada da tekrar baştan boyandı abi. İkisi de. Sonracığıma gel abi, daha bitmedi. İçeri gördüğünüz gibi tekrar şantiye sahasıyız. Ne yaptık? Öncelikle krem tonlarını, benim bu duvarlar kremdi ya, bunları tekrar boyadık abi en baştan. Zımparalandı, içeride zımparalandı, tekrar boyandı, bitti. Sonra parkede çatlak vardı, komple parke söküldü, baştan yapıldı. Ondan sonracığıma masa dediğim gibi içeriye gitti. Şimdi de kremler kapatıldı, beyazlar, içerideki beyazlar boyanacak baştan. Burası da komple boyanacak, banyo da komple boyanacak. Banyonun kapağını aldık oraya, onda bir zımpara, tekrar boya. Ondan sonracığıma gel abi, daha bitmedi. Arka tarafın zımparası yapıldı. Tekrar baştan boyanıyor Ercan abi sağ olsun. Burası da tekrar baştan boyandı. Şu kremler falan zaten tekrar boyanmıştı. Şimdi şu çıtalar sökülecek. Bunlar griye boyanacak şunlar. Dolap kapakları da artık içeriden çalışacaklar. Normalde dışarıya sarkıyor diye artık içeriden çalışacaklar. Bittiğinde göstereceğim. Onların da kenar çıtaları gri olacak. Bütün bunlar, gel abi. Bütün bunlar arkadaşlar, bu uğraşılan bütün 4 günlük iş aslında karavanın satılmış olmasına rağmen, fiyatta anlaşılmış olmasına rağmen biz temiz bir araç teslim edelim diye baştan yapıldı. Yani bunlar tamamen bize ait. Yine de alan kişi işte rahat kullansın, güzel kullansın, temiz kullansın, yeni bir araca binsin vesaire diye en baştan yapıldı arkadaşlar. Arkadaşlar bütün bunları Çalışkan Mobilya'da yaptırdım. Çalışkan Mobilya bu arada soy ismimiz aynı ama akraba değiliz.
Ben karavanı zaten buraya yaptırmıştım. Caliskan Mobilya'ya. Satış sonrasında gördüğünüz gibi herkes çalışıyor abi. Gayet memnunum. Hiçbir sıkıntım da yok. Sağ olsunlar. Beni de ekstra seviyorlar belki ondan. Siz de karavan yaptırmak isterseniz alta numarasını falanı filanı bırakırım. Çünkü şurada numara vardır zaten. Buradan da numarasını alabilirsiniz. Instagram adresini de eklerim. Karavan yaptırmak isterseniz gelin buyurun abi. Bir çaylarını kahvelerini için. Fiyatınızı konuşun. Yaptırmak isterseniz yaptırırsınız. Evet arkadaşlar, bütün bunlar baştan yapılıyor. Efendim de çok sempatik olması tabii bu konuda çok etkili. Şey değil böyle, bazı insanlar vardır hiçbir şey yapmak istemezsin onun için, elini kaldırmak istemezsin ama bazıları çok o kadar tatlı, naif insandır ki her şeyi yapmak istersin onun için. O hanımefendi de öyle bir hanımefendi olduğu için bütün bu işlemlere baştan girişme cesaretinde bulunduk. Bu sanırım 4. gün ve birkaç günlük daha işi var. Sonrasında karavanı alıp İstanbul'a götüreceğim. Benim de içinde eşyalarım var. Onları da aileme bırakmam lazım. Aileme bırakacağım. Hanımefendiye de karavanı teslim edeceğim. Biraz kullanmayı göstereceğim vesaire. Daha önce karavan olmamış çünkü. Biraz kullanmayı göstereceğim. Ondan sonra vedalaşacağız. Bu süreçte de tabii elim sürekli internette şuna bakıyorum abi. Dünya turuna çıkmak istiyorum. Dünya turuna derken güzel bir bölge seçip kendime Asya, Afrika, ne bileyim Güney Amerika, bla bla bir lokasyon kendime seçip uzun bir süre orada gezmek istiyorum. Daha doğrusu orada yaşamak ve o havayı teneffüs etmek istiyorum. Ama bunun dışında sürekli pandemi çıkıyor karşıma. İşte bir şey, Tayland'a gitmek istedik abi, giriş yasak. Avustralya'ya gitmek istedik, almıyorlar, bla bla. İlgilenenler varsa zaten konuyu biliyordur. Bu süreçte de belki biraz pandemi rahatlayana kadar, rahat uçuş bulana kadar vesaire şöyle bir şey yapmak istedim. Ha bir de şey var, bazı baktığımız bölgelerde de Güney Amerika istemiştik mesela. Onun dışında 14 gün karantina süreci var falan filan. Yani çok keyifli olmayacak şeyler. Bu süreçte de şöyle bir şey yapayım dedim. Karavanı verdikten sonra bir Likya yürüyeyim istedim. Yaklaşık bir ay falan sürecek. Full yürüme, 500 küsür kilometre. Güzel bir yolculuk olacağına eminim. Hem sırt çantasına tekrar alışayım. Bir yandan da şey istiyorum abi, belgesel çekmek istiyorum. <laughs> Birçok şey istiyorum aslında da. Şu Likya yolunda belgeselini çekeyim istiyorum. Bence çok keyifli olacak. Mutlaka takipte kalın. Çok güzel manzaralardan yürüyeceğiz, edeceğiz. O bir ay sonrasında da artık bakacağım nerede rahatlama var. Pandemiden ötürü problemler yaşıyoruz ya. Nerede rahatlama var? Nasıl olur? Nasıl biter? Bunları biraz kovalayacağım. Ondan sonra bak şurası rahatmış dediğim lokasyonu atlayacağım, uçacağım, gideceğim kısmetse. Şimdilik size aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Öyle. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Karavanın bitmiş halinde göreceksiniz. Merak etmeyin ve çok beğeneceksiniz. Dediğim gibi benim ya keşke şurayı şöyle mi yapsaydık dediğim her şeyi baştan yaptırıyorum abi. <laughs> Neyse çok uzatmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Instagram artık Yolda Bir Hayat biliyorsunuz. İsmini değiştirdik. Tantin34'tü artık Yolda Bir Hayat. Takip ederseniz sevinirim. Ufuk'un Instagram'ında hemen şöyle bir yere, şuraya mı yazıyorum. Onu da karavan yaptırmak isterseniz mutlaka ulaşın. Görüşürüz. Hoşça kalın.